Herkese merhaba. Şimdi Metaverse'ün ne olduğunu hala tam olarak böyle tanımlayabilmiş değiliz insanlık olarak. O yüzden size VR'ın içerisinden Metaverse'ün ne olduğunu anlatacağım yavaş yavaş. Bu öyle tek cümleyle anlatılabilecek bir konsept değil. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Şu anda Meta Quest'in içindeyiz. Yani Oculus Quest 2 VR gözlüğünün içerisindeyiz. Bakın burada bir sürü uygulama var. Görüyor musunuz? Aslında bunların hepsi kendi içinde bir miniverse. Şimdi Metaverse dediğimiz şey, yani benim tanımımla, yani aslında benim dediğimde Mark Zuckerberg'den ilham alarak söylediğim tanımda da 3 boyutlu internet aslında. Çünkü Mark Zuckerberg'ün bahsettiği ve Facebook'un ismini Meta'ya döndürürken anlattığı o 1,5 saatlik videoda anlattığı şey aslında 3 boyutlu internet. Yani artırılmış gerçeklik, VR, bütün bunların, yani dijital şeylerin gerçek dünya üzerine overlap etmesi aslında. Gerçekliğin üzerine dijital evrenin konulması aslında bütün olay. Yani 3 boyutlu internet, 3 boyutlu iletişim, 3D communication. Bütün olay bu aslında. Şimdi neden bu şeyler peki Metaverse değil? <laughs> Neden sadece bunlar birer aslında VR application'ı? Onları anlatayım. Şimdi bakın, bir sürü oyun, bir sürü uygulama var burada. Mesela Horizon Workrooms'u biliyorsunuzdur eğer videolarımı izlediyseniz. Burada biz podcast çekiyorduk. 3 boyutlu podcast çektiğimiz <laughs> yer burası. Bunun gibi kendi içinde kendini yine Metaverse diyen Rec Room diye bir şey var. Burada da yani yüzlerce insan farklı farklı user generated content olan içinde, yani kullanıcıların ürettiği oyunları oynuyorlar burada. İşte yüzlerce insan. Mesela birisi paintball sahası inşa ediyor. Gidiyorsun orada paintball oynuyorsun. Ya başkasının yarattığı bir haritada. Roblox da öyle mesela. Horizon Venues diye bir şey var. İşte bu da içeride bir sürü farklı etkinliği izleyebiliyorsun başka insanlarla beraber. Bu yine bir şey uygulaması. Collaboration uygulaması, yine bir sürü insan toplanıyor. Burada hatta NFT müzesi falan muhabbetleri de var. Onlara da gireceğiz birazdan. Ben şimdi kısa bir özet geçiyorum sadece. İşte burada basketbol oynayabiliyorsunuz. Bu da multiplayer. Yani 10-15 kişi toplanıyor. Bir tane basket sahasında basket oynuyor. Çok kötü. Yani şey oynanmıyor. Çünkü <laughs> Metaverse'ü zaten şey yapacak bir altyapıya sahip değiliz. O yüzden daha bu tarz şeylere çok var. Yani Metaverse niye henüz yok ve niye daha sonra gelecek, daha 2 sene 3 sene sonra gelecek, onu anlattığım bir video olacak bu aslında. Metaverse güzel bir şey <laughs> ama yok yani daha yok yani, çok var daha gelmesine. Şimdi bakın bir sürü olay var burada, görüyorsunuz. Daha bu benim şeyim, sahip olduğum uygulamalar. Bir de dükkanda neler var yani, bir sürü şey var. Oo, Cities VR gelmiş mesela, bakın. Ha, geliyormuş, pre-order diyor, neyse. Yani VR gelişiyor.
3 yıldır falan yavaş yavaş gelişiyor. Sonra bir gün Meta'nın ismi değişiyor. Yani işte o Facebook Meta yapıyor ismini. Sonra herkes bir anda Metaverse konuşmaya başlıyor da Metaverse o değil abi yani. <laughs> Hani çok alakasız bir şey zannediliyor şu an. Yani bakın şimdi olay ne biliyor musunuz? Şimdi bütün bunların bir arada olduğu ve herkesin işte blockchain'le ya da işte belli bir nasıl diyeyim, belli bir blockchain belirlenecek herhalde artık ya da yeni, yeni mi çıkacak bilmiyorum. Yani Bitcoin'le olmayacak yani, onu söyleyeyim. Ya da Ethereum'la. Herkesin ortak olarak kullandığı, kolektif olarak kullandığı bir sistem olacak. Aynı bizim mesela şu an telefonlarımız gibi. Direkt herkesin telefonunda WhatsApp, Instagram, işte LinkedIn, Twitter falan bu tarz şeyler var ya. Herkes WhatsApp falan kullanıyor ya. Bunun gibi bir standart bir şey olacak. Onun içerisinde burada bakın yapabildiğimiz bunların hepsi aslında prototip demo. Hani bunlar aslında VR demoları bunlar. Hani yani full oyun olanlar da var da onlardan bahsetmiyorum. Yani genel olarak bunların hepsi gelecekte yaşayacağımız şeylerin bir fragmanı. Onu demeye çalışıyorum. Yani bakın mesela şunu anlatayım. Şu an bir DJ simülasyonunun içine girdim. DJ'lik yapabildiğiniz bir oyun bu. Oyun değil aslında, bir experience, yani bir tecrübe. Bakın gördüğünüz gibi burada DJ'lik yapabiliyorsunuz. Burada bir mekanınız var. Bu bir default mekan. Yani herkes bunu görüyor. Standart bu görüntü. Şimdi şunu düşünün. Gerçek o metaverse dediğimiz olayda burası benim evim olurdu. Hatta evimin bir odası olurdu yani burası partileme odası. Ben bu DJ'dekini, bu sistemi bir NFT olarak satın alırdım. Buraya koyardım. İçine de işte şeyleri yüklerdim, şarkılarımı yüklerdim vesaire. Onlar bile NFT olabilir bu arada. Olmasa gerek yok ama olabilir. Neyse, hatta kendi yaptığınız şarkıları da NFT olarak, hatta canlı olarak kaydedip satabilirsiniz bu arada. Partilerde falan böyle değişik sesleri birleştirip müzik elde ederseniz o bile NFT olur. Neyse. Dediğim gibi burası benim mekanım olurdu. Ben burayı bu Metaverse'de arsasını alıp ya da bu apartmanı kiralayıp ya da dijital olarak bir şekilde buraya sahip olup bunu buraya koyardım. Arkadaşlarımı çağırırdım buraya. Burada partimi verirdim. Aynı zamanda biz buradan hemen başka bir portal açıp yine aynı sistemin içinde, aynı oyunun, aynı uygulamanın içerisinde başka bir insanın evine de gidebilirdik. Başka bir partiye de, başka bir public location'a da gidebilirdik. Yani gerçek Metaverse bu. Ha, bir de bunu AR gözlüğüyle de cross platform olarak yapabildiğinizi düşünün. Yani şöyle anlatayım. Siz mesela ofisinizde duruyorsunuz, artırılmış gerçeklik gözlüğü takıyorsunuz. Ben de evimden VR gözlüğü takıp arkadaşlarımı da buraya çağırıp başka ülkelerden aynı dijital ortamda duruyoruz. Birini arıyoruz mesela, artırılmış gerçeklik gözlüğü takan adam da buraya hologram olarak gelebiliyor. Ve o da bizim avatarlarımızı görebiliyor mesela kendi önünde. Yani böyle bir sistem işte. Yani bunun olmasına da 5 sene falan var yani. O yüzden hani <laughs> şey yapmanın çok bir alemi yok.
Evet, bu da böyle bir olay. İşte gördüğünüz gibi gerçekten Metaverse'de olsaydık şu an burada bir sürü insan, ben burada parti veriyor olurdum. Hatta yine blockchain üzerinden kripto parayla giriş biletini de kripto ile almış olurdum ve parti vererek bile para kazanırdım yani. Ama Metaverse'te yaşamıyoruz. <laughs> Ve uzun bir sürede yaşamayacağız. O yüzden şimdilik bu şekilde VR uygulamalarıyla hayatımıza devam edeceğiz. Evet. Şimdi mesela ben burada DJ'lik yapabiliyorum. Burada da toplantı yapabiliyorum mesela. Şimdi o update varmış. <laughs>